Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi. Korur annemin duası beni. Sudan çıktım uyandım eninde sonunda, biri dese bile susmayı bil ölürüm, olmam sistem kurbanı bitch. Ne okulu lan okula uymadım hiç. Zihnimi ben yönlendirdiğimden öğretmene gerek duymadım hiç. Hitap ediyormuşum ergenlere, bunu diyen de bir kertenkele. Noel babasından para dileniyor, ben para babalarını sererken yere, canını sıkanı etiketlerken çenen ağzın yamuluyor ama görünce meme. YouTube'da manken memesi aratırken kimseye ergen deme etmiyor. Sarıyor melek yine, ateşledi mi geliyor yürek dile. Yakışan giyiyor lafımı yelek diye, kaşınan geliyor bana da gerek diye. Fakat vurmam bel altı her adiye, vicdanıma sıçayım ela diye. Ama nafile benden iğrenç olamaz bok yiyen elitist Celal bile. İnadım inat hala, hiç kimseye yok ya ama hayat ince bir çizgi, çiz vere git. Sök kalbini yürü arkana bakma, atsınlar takla. Anlatmaya çalışıp da kötü olma, hem ne anlatıyorsun hala. Ama inadım inat hala, hiç kimse yok ya ama hayat ince bir çizgi, çiz ve de git. Sök kalbini yürü arkana bakma, atsınlar takla. Anlatmaya çalışıp da kötü olma, hem ne anlatıyorsun hala. Anlayanlara tek sözüm yok. Oh, bu kez küfür yok. Hem sence ihtiyacım var mı küfre etmek için yüzünü mor? Gençler uçurumun eşiğindeler ama bu senin suçun değil yeğen. Çünkü fikir üret isterdi fikri hür olsaydı eğer senin peder. Dirilirim yeniden, megalomanim daha sert yapıyor beni de öyle heriden. En sevdiğim günah kibir, çünkü daha çekici bu his cenim eriden. İşim sanat, sen anlamazsın. Basit bir ironiyi bile anlayamıyor, çünkü o aydın geçinen aklın. <laughs> Yobazdan yok bir farkın. İnadım inat hala, hiç kimseye yok ya ama hayat ince bir çizgi, çiz vere git. Sök kalbini yürü arkana bakma, atsınlar takla. Anlatmaya çalışıp da kötü olma, hem ne anlatıyorsun hala. Ama inadım inat hala, hiç kimseye yok ya ama hayat ince bir çizgi, çiz ve de git. Sök kalbini yürü arkana bakma, atsınlar takla. Anlatmaya çalışıp da kötü olma, hem ne anlatıyorsun hala.